Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş: Seyusibu ümmeti da'ul umem. Benim ümmetim benden önceki, bizden önceki ümmetlerin hastalıklarına düçar olacak. O arızalar benim ümmetime de isabet edecek. Sormuş sahabe-i kiram, nedir ya Resulallah o geçmiş ümmetlerin hastalığı? Efendimiz buyurmuş ki el eşaru vel bataru ve tekaturu ve tenafusu fid dünya ve tebağud ve tehasud hatta yekunel bagyu sümmel herac. Bu tür haberleri, nebevi ihbaratı okurken e, ben mümkün olduğunca öyle yapmaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Bunu başta kendi nefsimiz olmak üzere yaşadığımız ortama dair verilmiş bir haber olarak okursanız efendim, bu ihbarın, bu nebevi ihbarın e, önemini efendim, ne kadar tehlikeli bir şeyi bize haber verdiğini daha iyi kavrama imkanı buluruz. Buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam, bu ümmetleri helak eden o hastalık, o arıza nedir sorusuna cevaben el eşeru, e, ulema diyor ki buradaki eşer e, nimete nankörlük, şükürsüzlük. Hep daha fazlası olsun istemek, elindekiyle yetinmemek, efendim daha fazlası olsun diye çırpınıp durmak. Bu nankörlük. Vel bataru, batar da kendisine verilen nimet sebebiyle azmak. Nasıl olur nimet sebebiyle azmak? İnsanlara tepeden bakmaya başlamak. Efendim, marka tutkusuyla, bağımlılığıyla çevresine tepeden bakmak. Efendim, ee, mahiyetinde bulunan insanlara, bunlar bazen amir memur ilişkisi olur, bazen patron işçi ilişkisi olur. Mahiyetinde bulunan insanlara efendim, onları aşağılayarak muamele etmek. Tuğyan, kısacası mal ya da mevki sebebiyle tuğyan, azmak, azgınlık.
Biz e, yıllar yıllar önce Fatih'te e, Darül Hikme diye bir derneğimiz vardı. İşte kendi harçlıklarımızla efendim kiraladığımız bir e, ikinci kat, birinci katta bir daire. İşte orayı e, dernek faaliyetlerinde kullanmaya çalışıyoruz. Kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz. İsmini vermeyeceğim. Hepinizin çok iyi tanıdığı bir iş adamı bir gün davet ettik oraya, gelsin bir çayımızı içsin, bir konuşalım, sohbet edelim. Veya görüşmek istedik, o gelmek istedi. Böyle bir randevuleşme durumu olmuştu. Randevu saatinde geldi bu iş adamı kardeşimiz. Şöyle binaya dışarıdan bir baktı. Sonra içeri girdi. İç mekana şöyle bir baktı. Sonra bendenize döndü, dedi ki, hocam dedi, eğer beni davet etmiş olan veya bu randevuyu talep etmiş olan sen olmasaydın ben buraya gelmezdim. Burası ne dedi ya? İşte bu. İşte bu. El batar. Orada ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Bizi aşağıladı ve gitti arkadaşımız. Biz de davet ettik ona, kendimizi anlatıyoruz ki hani faaliyet yapacağız, şöyle böyle projelerimiz var. Efendim. Sen olmasaydın dedi ben buraya gelmezdim. Burası ne dedi böyle ya? Bizi öyle aşağıladı ve çıktı gitti. İşte bu, bu hadis-i şerifte ifade edilen şey bu. Mahallesini değiştirmek, arabasını değiştirmek, hanımını değiştirmek, efendim çevresini değiştirmek, sınıf atlamak, kendine yabancılaşmak. Evet, ümmetin diğer ümmetleri helak eden, ümmeti Muhammed'in de düçar olacağı hastalıklar bunlar. Var mı yok mu? Kararı siz verin. Sonra ve tekatür, böyle bu isimli bir sure var Kur'an'da biliyorsunuz. Çoklukla övünmek. Bunu müfessirler o sure bağlamında bazen mal, e, bazen evlat, bazen akrabayı taallukat çokluğuyla tefsir etmişler. Hepsini içine alan bir tabir bu ettekatür. Çoklukla övünmek. Ben zenginim, ben makam sahibiyim, benim yetkilerim var. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
İşte bu tekasür. Ve tenafus. Bu da dünya için yarışmak. Dünya hırsıyla öbürünü geçeyim diye, onun önüne geçeyim, ben daha evvel bir üst basamağa çıkayım, bir üst sınıfa atlayayım. Hırsıyla, ihtirasıyla e, yarışmak ve tenafusu fid dünya. Dünya için yani. Bunlar dünyalık şeyler. Ve tebağut, karşılıklı buğz etmek, birbirine kin tutmak. Ve tehasud, birbirini çekememek. Yukarıda ifade ettiğimiz birden fazla aşaması olan haset. Hatta yekunel bagyu, artık bütün bunların ümmeti Muhammed'i getireceği son aşamayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tabirle ifade buyurmuş. Hatta yekunel bagyu, artık ümmeti Muhammed'e bir bağ hakim olur. Bağ, azgınlık, isyan, başkaldırma, muhalefet, bağ. Thümmel herac. Daha sonra da hercümerç diye Türkçe'de ifade ettiğimiz şey olur. İşte bu toplumsal olaylar, anarşiler, katliam, terör vesaire filan, bu herc ya da hereç kelimesi bunların hepsini ifade eder. Demek ki biz bunları yaşamışız, şu anda bu son noktaya gelmişiz. <laughs> Allahu alem. Dolayısıyla e, bu uyarıyı hepimiz kendi dünyamızda, kendi kalbimizde bize yapılmış şeyler gibi e, okuyup gereken dersi çıkartmak durumundayız.